Merhaba efendim sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selçuk'la Tarot kanalındasınız. Her ay yaptığım gibi e, Temmuz ayında sizi neler bekliyor onunla ilgili tarotumuzu açacağız sevgili Başak Burcu için. Bakalım Temmuz ayında Başak Burcu neler bekliyor. Bu arada kartlarımızı iyicene karıştıralım. Karıştırırken de yeni gelen arkadaşlarımıza da e, abone olmayı unutmayın diyorum. Ve e, köşede yukarılarda bir yerde e, bir çan, bir zil e, ikonu var. Oraya da tıklarsanız açmış olduğunuz ve yayınlamış olduğumuz e, bütün videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın hep söylüyorum. Biraz üzüyorsunuz beni ya. E, yorumlarınızı atın. Belli başlı insanlar o kadar sevindiriyor ki benim. Belli başlı insanlar yorumlarını yapıyorlar. E, ve cevaplıyorum da onları. Eleştiriniz varsa eleştirin. E, bir takım fikirleriniz varsa mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. E, bazı arkadaşlar, abonelerim de e, bana şeyi söylediler. Niçin kahve falı bakmıyorsun? Yani e, aklıma takıldı. Yapalım mı? Çünkü kanalımda e, topluluk diye bir şey var. Orada anketler var. O anketi e, doldurursanız hani kahve falı da yaparız, kahve falınıza bakarız. Mesela nasıl e, toplulukta bir e, anketim daha var benim. E, canlı yayında e, tarot açalım mı diye. Oldukça olumlu ve bunu e, yapacağım. Şu anda hazırlıklarını sürdürüyorum. E, birebir kartlarınızı seçeceksiniz canlı canlı. Bakacağız e, tarotlarımıza. E, onun için de hani kahve falı da istiyorsanız o ankete katılırsanız, e, çünkü sizin isteklerinizle hareket etmeye e, çabalıyorum açıkçası. Yani e, kendi kafama göre yapmak istemiyorum. Mühim olan sizin istediğiniz nedir? Ama e, ben de sizden tabii ki ricada bulunuyorum. Eşinize, dostunuza beni tavsiye etmeyi unutmayın. E, abone olsunlar ve biz bizeyiz burada zaten. E, elimden geldiğince size de layık olmaya çalışıyorum. Ve Başak Burcu'na dönelim. Kartlarımızı keselim. Şöyle bakalım Temmuz ayında Başak Burcu neler bekliyor. Şöyle açarak gidelim.
Hmm. Güzel. Ben bu kartları açarken bu arada size de e, yani yurt dışından seyircilerim o kadar, abonelerim o kadar çok ki, o kadar mutlu oluyorum ki beni izliyorlar, takip ediyorlar, sağ olsunlar. E, onları ben de çok seviyorum. Yani şimdi ülke ülke saysam, bir tanesini saysam e, ötekine ayıp olur diye hemen hemen bütün ülkelerden e, takipçilerim var. Çok seviyorum onları. E, onları burada Türkiye olarak da yalnız bırakmak istemiyoruz. E, tabii ki hepsi kardeş şeylerimiz, gurbetteki insanlarımız. Onların da isteklerini yerine getirmek e, boynumuzun borcu tabii ki. E, çünkü e, yurt dışında yaşamak gerçekten e, eğer hani Türkiye'liyseniz, ha, Türksünüz anlamında söylemiyorum, Türkiye'de Türkiye'liyseniz e, gurbete çıkmak, şehirden şehire bile çıkmak e, oldukça zor olduğu halde bir de yurt dışında olduğun zaman farklı kültürler, farklı şeyler, Türk e, ananelerini, geleneklerini, göreneklerini e, fazla yaşayamıyorlar. Ellerinden geldikleri kadar yaşıyorlar. Onun için de hepsine e, sonsuz saygı ve sevgilerimi ve bütün ülkelere diyeyim sevgilerimi gönderiyorum. Çenem düştü diyorum ve e, Başak Burcu <laughs> neler bekliyor? Başlayalım bakalım. Şimdi şöyle bir bakayım kartlarıma. Çünkü birbirleriyle olan bağlantıları da olduğu için yani üf, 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 kötü kart, yani kötü kart derken kötü kart çıkacak diye ödüm kopuyor ama bunda da bir tane çıkmış ya. Ya bakalım ötekilerine. Evet, şöyle söyleyeyim Başak Burcu, kendini geliştirmek için çaba gösterirsen başarılı bir aya gireceksin. Yani e, birazcık senden şey bekleniyor, çaba. Çabanı göster ve e, başarılı olacaksın sevgili Başakçığım Temmuz ayı içerisinde. Mesela e, kalbinin saf olması birilerinin üzerinde güçlü bir etki bırakabilir. Yani bu yeni bir ilişki mi acaba bekarlar olanlar için söylüyorum. E, çok e, yani saf, saf aslında kötü bir kelime değil. Yani böyle masum anlamında söylüyorum. Hani bu yürek temizliği ya da e, söylüyorum. Çünkü saf birazcık e, aramızda şey gibi gözüküyor ama e, kötüymüş gibi gözüküyor ama yüreği temiz diyelim. E, işte yüreği temiz e, üzerinde güçlü bir etki bırakabilirsin yüreğin temiz olduğu için. Amacına ulaşmak için kendini kontrol etmekte e, fayda var. Birazcık kendini kontrol etmelisin. Yani böyle e, bodozlama dalma hiçbir yere.
E, ve Temmuz ayında ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz, bekarlar için söylüyorum. Ve ileri boyuta taşıyabilirsiniz. Nedir bu ileri boyut? Evlilik. Veya e, bir ileri boyuta da olabilir. Yani söz olabilir, nişan olabilir, bekarlar tanışabilir. E, bununla ilgili e, şeyimiz, kartlarımız oldukça iyi çıktı Başak Burcu için. Mesela e, aşk, aşk konusu çok iyi. Aşırı derecede iyi. Mesela e, parasal konulara gelince, maddi konulara gelince de maddi kaynaklarla ilgili e, girişimlerde bulunacaksınız. Yeni bir e, ortak yatırıma girmeniz söz konusu. Bir ortak mı alacaksınız, bir şeye yatırım mı yapacaksınız e, ve e, yeni bir ortak yatırım gözüküyor burada. E, uzun zamandır çözemediğiniz e, şey de var. E, bir miras gözüküyor burada. Konuyla ilgili olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Veyahut da hani mesela burada miras diyorum ama mirası olanlar için olumlu gelişmeler yaşanacak. Veyahut da birine e, bir borç verdiyseniz, yani artık e, uzun süre geçmişse veyahut da almayı artık e, bırakmışsanız, unutmuşsanız e, o maddi şeyi size geri gelecek Temmuz ayı içerisinde e, unutmuş olduğunuz bazı borçları da e, gerisin geriye e, size ödeyecek, öyle gözüküyor. Yani bunun ortaklıkla alakalı şey de o, mirasla alakalı daha sonra. E, bir de aşırı risk ve tehlike e, içeren aktivitelerden lütfen uzak durun. Yani ne bileyim ben hep örnek sunuyorum ya ben, e, birazcık daha ufkumuzu genişletelim diye. Mesela motor e, aktivitesi. Yani biraz uzak durun yani e, lütfen. O için de e, şey değil, tehlike içeren aktivitelerden uzak durun diyorum. E, hayatınızda mesela krizleri nasıl anlatayım? Etkin bir şekilde yönetmelisiniz. Hafta boyunca, yani daha sonra ilk hafta boyunca Temmuz ayının aşk hayatınızla ilgili ikilemler gündeminizde olabilir. Mesela e, çok çok hani dedim ya, daha ileri boyuta taşıyabilirsiniz bekarlar için ama öteki türlü de e, mümkün olduğunca sevgilinize karşı anlayışlı olmaya çalışın. Veyahut da eşinize karşı. Aynı zamanda çocuklarınızın e, çocukları olan şeylerle ilgili problemler var. Yani bu sizi üzüyor. E, bu çocuk e, evli olup yani çocuğu olanlar için o çocuğunun problemlerini çözmesi gerekiyor. Onun için de yani aşk hayatı e, normalde bekarlar için çok süper gidiyor ama çocuklarla alakalı, eşinizle ilgili bir takım sıkıntılar bir tartışmaya yol açabilir ama e, bu problemleri birlikte çözmeniz gerekiyor. E, ve size e, bir şey sunuluyor. O ciddi anlamda e, güzel olacak. Yani e, ay, güneş hepsi senin şeyinde ve e, bir sıkıntı dediğim şeylerde de bu e, çocuklarla alakalı. İyi, ben daha fazla, daha farklı bir şey bekliyordum ama Başak Burçları için Bence e, çok güzel çıktı. E, muhakkak hayatımızda e, bir takım sıkıntılar yaşayacağız. Herkes dört dörtlük değil. Herkesin bir sıkıntısı oluyor. Mesela benim geçenlerde e, rahatsız olup da size, sizlerle video paylaşamamam o kadar sıkıntı verdi ki bana. Ama hiç halim yoktu. Onun için de <laughs> yapamadım ama e, Allah'a çok şükür ki tez zamanda iyileştim. E, faranjit olmuşum, üşütmüşüm falan filan. Biraz da koronadan korktum ama Allah korusun. <laughs> Çünkü zaten oldukça e, tedbirli davranıyorum ama ya zaten biliyordum yani koronadan değil de e, ufak bir zatürre başlangıcı e, olmuş. Ateşim falan da çıkınca e, ciddi kendimden de korkmuştum. E, neyse ki e, öyle bir şey yokmuş. E, sağ salim iki gün, üç günde evime geldim. Sevgili Başak, e, normalde baktığımız zaman gerçekten çok güzel. Ama işte e, ufak tefek e, ailevi, çocuklarınızla ile ilgili ailevi problemler olabilir. E, çocuklarınızın problemlerini çözmeniz gerekebilir. Bu eşinizle ile ilgili bir takım e, tartışmalara neden oluyor olabilirsiniz. Kariyeriniz de iyi, aşkınız da iyi ama e, tedbirleri alırsanız aşk iyi gidecek. E, bunun çünkü sizin elinizde olan bir şey. Ve Temmuz ayında güzel şeyler seni bekliyor. Çok güzel şeyler seni bekliyor. Ben e, fala şey yaptım, e, inandım ve hoşuma gitti. Öyle e, çok çok büyütülecek meseleler yok. E, ve oldukça da parasal konuda da dediğim gibi miras mı borcunuzu alacaksınız bir para geçecek elinize. Güzel bir para geçecek hem de. Ve bu sizi de mutlu edecek. Hayatınızda bazı değişikliklere sebep de olabilecek. Onun için de e, sadece birazcık daha dikkat diyoruz. Ve tekrar hatırlatmak istiyorum. E, yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar. E, bu e, toplulukta e, olan sayfamda, yani kanalımda topluluk kısmına giriyorsunuz. E, oradaki anketleri çözerseniz ona göre de hareket edeceğiz. E, sizleri çok seviyorum. Ne diyeyim? Kucak dolusu sevgilerle bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.